Evet, aynı gösterdiğim yöntemle devam ediyoruz. Şöyle yakından da göstereyim. Düz ördüğümüz yerleri düz örüyoruz bu şekilde. Buradaki üçgen yerleri de bu şekilde dolduruyoruz. Aynı yöntemle ilerliyor modelimiz. İstediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar modeli örebilirsiniz. Bu şekilde yine bir üst sırada düz olarak öreceğiz ve buradaki boşlukları da aynı gösterdiğim yöntemle buraları nasıl yaptıysak aynı şekilde dolduracağız. Bu şekilde tamamlayacağız. Ben kenarını yapmaya başladım. Sizinle birlikte de yapacağım. Şöyle göstereyim. Buradan köşeden başladım. İki tane yapıyoruz buraya. Diğer köşede iki tane yaptık. Ve buraları aşağıdaki köşeleri ise ikili kapatıyoruz. Ve bir tane buraya yapıyoruz. Hemen yanına, diğer yanına da bir tane denk geliyor. Köşelerde hep iki tane olacak. Ve aşağılarda ikili kapatılacak. Bu şekilde örmeye başlayalım. Evet, umarım anlaşılmıştır inşallah. Düz yerleri düz örüyoruz. Çıkıntı yerleri, buradaki üçgen yerleri ise aynı gösterdiğim gibi dolduruyoruz. Şimdi ise hemen devam edelim. Kenarıyla devam ediyoruz. Buradan başladığımızı varsayarsak buraya bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. 3 zincir yapıyorum. Buraya geri sabitliyorum. Araya bir zincir yapıyorum ben. Siz bir tane eksiltebilir veya çoğaltabilirsiniz. Aynı yere tekrar yapıyorum köşe olduğu için. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya yapıyorum. Kapattım. 3 zincir. Bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Aradaki yere bir tane yapacağım. Bunu kapattım. Şöyle göstereyim. Buradan başladık. Başladığımızı varsayarsak iki tane yaptık. Yan tarafa bir tane kapatalım. 3 zincir. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Tekrar bir zincir. Buraya da bir tane yapıyoruz. Kapattım. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. 3 zincir geri aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum ve tekrar buraya iki tane yapacağız. Köşe olduğu için Buraya da iki tane yapacağız. Sadece şeylerde denk geliyor. Köşelerde denk geliyor. Buralarda zaten bir tane olacak. Evet, bu şekilde köşeye buraya iki tane yaptık. Diğer köşeyi de aynı şekilde yaptım. Buraya birer tane yaptık. Ve yan tarafı da aynı şekilde bir tane oldu. Şimdi aşağıya da ikili kapatacağız. Bir zincir yapıyorum araya. Hemen buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan buraya atlayıp buraya yapıyorum. Bu şekilde aşağıdaki köşeleri de ikili kapatıyoruz. Tekrar tomurcuk yapıyoruz. Aşağıdaki köşeyi böyle ikili kapatacağız. 3 zincir. Yeri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Yan tarafa yine bir tane denk geliyor. Köşeleri de iki tane yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz. Kenar oyası olarak da güzel oldu. Evet, bir zincir buraya geçiyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Köşeleri iki tane batacağız. Fıstığı. Evet, şöyle göstereyim ben. Şuradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde iki tane batıyorum. Aşağılarda ikili kapatıyorum. Bu şekilde modelimizin sonuna geliyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Gerçekten kullanışlı oldu. Başlangıç fıstığının üzerine batarak ipimizi kopartıyoruz. Buradaki fıstığın dibine batarak ipimizi kopartıyoruz. Çok güzel oldu. Gerçekten kullanışlı oldu. Mutlaka modeli örmelisiniz. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.